Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde elektrik akımına kapılan kırk sekiz yaşındaki kişi hayatını kaybetti.
Olay Siverek ilçesi Kalemlik mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre çıktığı elektrik direğinde akıma kapılan kırk sekiz yaşındaki Mehmet Durmuş akıma kapılması sonucu direkten yere düştü. Durmuş'un düştüğünü gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine yüz on iki ekibi sevk edildi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaptıkları kontrolde Durmuş'un öldüğünü saptadı. Hayatını kaybeden Durmuş'un cenazesi otopsi işlemleri için Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.